Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Wine ile nasıl crackli olan Windows oyunlarını kurabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, aşağıda vereceğim linkten Wine'i indirmek için öncelikle sitesine giriyorsunuz. Burada macOS kullanıyorsanız bakın macOS'e kadar sürümü var yani Wine'ın, o kadar gelişmiş bir sistem. Zaten Wine'dan daha önceden az çok bahsetmiştim. İşte Ubuntu, Debian, Fedora, macOS, SUSE, Slackware, FreeBSD diye gidiyor. Bu Ubuntu kullanıyorsanız veya Ubuntu tabanlı olan işletim sistemlerini kullanıyorsanız Ubuntu'ya tıklayıp buradaki kodları alacaksınız teker teker. Bakın şu kısım bir tık önemli. Eğer hemen ayarlarımızı açalım, size o şekilde göstereyim ben. Sistem ayarları. Bakın en aşağıda sistem hakkında var. Burada zaten yazıyor. Kubuntu 25.04. Şimdi 25.04 altyapısı olduğu için, Ubuntu'nun 25.04 altyapısını kullandığı için biz bunu indireceğiz. Sonrasında sudo apt update çekip stable branch kullanacaksınız. Bakın bunlar hani Wine'ı tekrardan kendisi için kodlamak isteyenlere özelde, yanlış değilsem bunları tavsiye etmiyorum. Yani bizim işimiz şu en baştaki stable branch'ta. Wine'ı kurduktan sonra isterseniz bilgisayarınızı yeniden başlatabilirsiniz sistemin oturması adına. Sonrasında hemen geliyoruz crack'imizin olduğu yere. Bakın gördüğünüz gibi crack'imiz burada. Setup.exe'yi zaten otomatikman ayarlıyor Wine kendine. Buradan OK OK deyip normal Windows, ya şunun yüzünden bir gün telif yiyeceğim, ben bunun farkındayım da neyse. Bu şekilde gidiyor. Next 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 diyorsunuz. Kuracağınız yeri vesaire seçiyorsunuz. Ama Wine'ın Lutris'e göre şöyle bir eksisi var. Siz bunu ne yaparsanız yapın sistemin kurulu olduğu diske gelir. Yani her türlü Wine burada, bakın şöyle göstereyim hatta. Gizli dosyaları göster nerede? Evet, göstermiyor. Mükemmel. Heh, şimdi düzeldi. Burada nokta wine klasörü var ya işte. Ne olursa olsun oyunlarınızı buraya kuracaktır. Yani o yüzden Lutris'i kullanmak oyunlar için bir tık daha iyi olabilir aslında. Neyse, sonrasında tekrardan next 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 diyoruz. Burada bunları kapalı olarak seçerseniz daha iyi. Çünkü kurulum esnasında sıkıntı yaratabiliyor. Wine zaten oyun için gerekli olan her şeyi başta indiriyor kendi kendine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani Wine'ı kapattık. Wine'la bir işimiz kalmadı. Olay aslında bu kadar basit. Oyun kurulu olduktan sonra Wine bazen kısa yol oluşturmuyor. Şimdi Wine'a indirenler ana klasöre gelip Ctrl H veya şuradan gizli dosyaları gösterecek. Dolphin kullananlar için söylüyorum. Sonra nokta wine klasörüne girecek. Drive C. Burada yani Drive Z de olabilir. Yanlış değilsem Z diski olarak seçiyordu aynen. Z diskinde oyunlar oluyor. Ben tekrardan hani benim oyunum kurulu olduğu nokta D ekstra, yani hard diskimin işte yeni birimi. Seven Days to Die diyorum. Bakın burada Drive C Seven Days to Die diyorum ve evet şu. Bakın bunu şu anda Wine'la açıyor. Hani Lutris'le hiçbir alakamız yok. Ve oyun direkt açıldı yani hiçbir sıkıntı olmadan gördüğünüz gibi.
Aslında Wine bir tık daha hızlı açıyor kendi başına olduğu zaman ama işte dediğim gibi Wine'ı kullanarak bir program yüklediğiniz zaman tabii ki de maalesef ana diskinize kurma gibi, hani işletim sisteminin olduğu diske kurma gibi bir problem var. Bu her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak siz de destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.